Merhaba arkadaşlar, ben M P T V kanalından Pembiş. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte yeni minişleri almaya gidiyoruz. Şu an kamera odaklamıyor. Neyse. Şu an arkadaşlar evden yeni çıktım, yürüyorum işte. Ee, ben Ankara'da yaşıyorum. Ankara'daki üç yüz altmış beş A V M'ye bakacağız. Orada Toyzz Shop var. Ben dün orayı aramıştım telefonla. Ee, bugün geleceğini söylemişlerdi arkadaşlar. O yüzden şimdi çıktım yani sabah biraz erkenden. A V M onda açılıyor. Şu an, şu an saat on iki falan. İşte arkadaşlar erken gideyim istedim. Çünkü Ankara'da çok fazla koleksiyoner var ve geleceğini biliyorlar. O yüzden hani birazcık kalmayabilirim büyük şehirde yaşadığım için. Arkadaşlar en azından istediklerimi hani öncelik olarak alırsam sonra kalanlardan da daha almaya devam edeceğim. Yani öyle düşündüm. Ee, öyle işte şimdi gidiyoruz. Yürüyorum şu an. Biraz da nefes nefeseyim, kusura bakmayın yürüdüğüm için. Ee, durağa yürüyorum, <laughs> otobüsle gideceğim. Ee, arkadaşlar bu minişlerin gelmesini o kadar uzun zamandır bekliyorum ki anlatamam yani. Sonunda geldiler, gerçekten inanamıyorum, hani rüya gibi. Ee, eskisi gibi hani storelardan, mağazalardan yani alabileceğiz. Bu bence gerçekten çok güzel bir şey. Bu arada minişleri alırken orada vlog da çekeceğim ve ondan sonra da arkadaşlar eve gidip açılım videosunu da çekeceğim sizler için. Belki açılım ayrı bir video olur. Bu sadece vlog olur bilmiyorum. Ona bakacağım uzunluğuna göre. Ki biraz uzun olabilir yani. Öyle işte arkadaşlar. Ee, ama yani her türlü çekeceğim. Ya ayrı video ya işte birleşik olacak ama ya çekeceğim sonuçta, neyse. Bu arada maskotumu aldım. Bu pembiş arkadaşlar. Bilmeyenler için benim en sevdiğim minişim. Çocukluğumdan beri benim maskotum işte. Neyse arkadaşlar, o zaman A V M'de görüşürüz tekrardan. Arkadaşlar geldim. Geldim, inanamıyorum geldim. Ay çok mutluyum. Arkadaşlar buradalar. Daha dizmemişler bile erken geldiğim için. Bakar mısınız? Hepsi burada. Hepsi var. Şu an şaka mı? Hemen alacağız, hemen hemen. Bakar mısınız? Allah'ım. Ölüyorum. <laughs> Maskotum çantamdan şu an çıkaramayacağım. Bunu çok istiyorum. Bakayım. Çok güzel, bunu alacağız. Hepsi burada. Kusura bakmayın çekemezsem. Bakar mısın?
Ya benim evim havaalanı üzerinde de. Vega'yı biliyorsun değil mi? Subay evleri. Oradayız ya.
Bakın.
Benim bir daha hızlıya falan gitmem saçma değil mi?
Pudul yok.
Buradan beş yüz lira mı yaptı?
Pudul yok.
Aynen ben de hesaplıyorum.
Bir saniye arkadaşlar, bulup geleyim. Arkadaşlar buldum. Buldum. Çok güzeller. Bakın. Bu arkadaşlar bazı ülkelerde exclusive bir set. Ee, ay öleceğim var ya. İkili setleri bulmamız lazım şimdi. Buldum ikili setleri arkadaşlar. Hepsi var. Hiç açılmamış. Bakın kimse ellememiş daha. Ay. Bir dakika. İki benim. Ha, kedi kedi kedi. Arkadaşlar buldum. Çok güzel. Allah'ım. Tamam. Şu üçünü kesin alıyorum. Nerede nereye koydum? Üçünü kesin alıyorum bakın. Şöyle. Bunlar cepte. Şimdi ikililerden Axolotl'u bulmamız lazım. Ama bunların hepsi... Ha yok, aynıymış, tamam. Şunlardan aynı sandım ama değil. Tamam. Hepsine bakmamız lazım. Bulduk. Burada. İnanmıyorum yani, şaka gibi. Arkadaşlar en iyilerini almak için bir kalite kontrol yaptım. Ee, bu aldıklarım iyi ama hani hiçbir sıkıntılar yok gözlerinde falan, böyle işte printleme ile ilgili ya da işte boyalarında bir şey yok. Hepsini inceledim. Bunları alıyoruz. Arkadaşlar çok var. Size nasıl çekeceğimi biraz bilmiyorum. Çok var. Ama bütün setleri göstermek istiyorum size. Bakın. Bu kaplan bu arada aşırı güzel içindeki. Ama bunlar biraz pahalı arkadaşlar. Sonra size çiftlik setini göstereyim. Bakın. Ay çok mutluyum. Titriyorum falan. Bubble'lara bakın, çok güzel. Arkadaşlar bu da Gofret Collection. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Bu arada bunları şu an ilk elleyen benim bu A V M'deki Toyzz Shop'ta. Var ya, çıldırırım yani. Şöyle seti var. Bu setler ama çok gereksiz pahalı bence. Size ikilileri göstereyim. Arkadaşlar birazcık random gösteriyorum ama kusura bakmayın. Bakın böyle bir set. Böyle bir set. Hepsi gelmiş bu arada. Hepsi hani. Tek tek arkadaşlar sürpriz kutular gelmemiş. Sürpriz kutulu minişler şeyle gelmiş. Arkadaşlar ben bu kaplanı çok istiyorum. Bu arada gerçekten çok daha güzel bu kaplan. Bir şey söyleyeyim mi? Ama bu kaplan için şey diyorlar biraz. Kamerada çok belli olmuyor ama kafasıyla vücudu biraz farklı renklerdeymiş. Ben şu an görebiliyorum. Kafası daha açık bir turuncu. Vücudu daha biraz daha koyu bir turuncu. Biraz kötü ama aslında bu setimi alsam ya. Yani bütçem arkadaşlar onlara yetiyor şu an sadece. Aa, ama bilmiyorum. Bu da çok güzel gene yani. Hani birazcık farklı renk olsa da. Bakın. Axolotl'lı set. İşte bunu aldım ben. Buradaki Wolf Cat. Bu da Axolotl yeni mold. Kesin alacağım bunu. Şöyle gösteriyorum. Arkadaşlar bakın bu da çok güzel. Bunun içindeki bu kurt çok güzel. Ee, ondan sonra şu an burayı biraz dağıtıyorum ama <laughs> umarım kızmazlar bana. Arkadaşlar bu arada bu set de çok güzel. Bakın burada bir panter var. Pembe panter. Bu da bir lama. Bu da çok tatlı bu arada.
Ya <clears throat> bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi dolu dolu getirmişler. Hani hepsinden sadece bir kutu yok. Hani bayağı getirmişler. O yüzden hani kalmaz falan diye korkunuz olmasın. Bunu gösterdik. Göstermediğim ikili bakayım. Ha, bu var arkadaşlar. Bunu da sanırım gösterdim ama olsun. Um, yine Axolotl'lu setimiz. Bakın gördünüz mü? Aynılarından üç tane var. Hani bitmez yani hemen. Bir dakika, göstermediğim yok, bu kadar sanırım değil mi? Aynen. Tamam, bunu gördük. Aynen bu kadar. Şöyle. Aynen. Arkadaşlar şimdi ben bu Axolotl'lu setten en iyisini seçip geleyim. Hani en düzgününü almak istiyorum. Arkadaşlar ikililerden sanırım tek bunu göstermemiştim. Neyse. Arkadaşlar şöyle bunları alacağım. Ay bakın. Oh, çok iyi ya. Of, ağlamak istiyorum arkadaşlar. Hani ben açılışı yaptım bu arada gerçekten. Yani ama bakın gerçekten korkmanıza gerek yok. Hani çok dolu dolu getirmişler ki bittikçe de geleceğine eminim. Çünkü stoklamışlardır depolarında. Ee, şöyle arkadaşlar çok random gösteriyorum ama yani aşırı heyecanlıyım. Size tube setlerini göstermedim. Üçlü, onları hemen göstereyim. Bunlar da burada. Bakın. Arkadaşlar ben maalesef bu tube setlerini alamayacağım. Çünkü mesela bu kedinin bende zaten G iki hali, yani eski hali bende var. Ve bu da direkt hani reproduction yapmışlar. Bunu direkt aynısı olduğu için. Bu set, bunu almam biraz saçma. Ama tube setleri çok uygun, hani altı yüz liralar ve hani minişlerin tanesi iki yüz liraya denk geliyor. Gayet uygun. Hatta aralarından en uyguna gelen tube setleri bunlar. Arkadaşlar e, bunu da alamıyorum çünkü gene bu martı miniş bende var, G iki hali. Direkt aynısını yapmışlar gene reproduction. Yani diğer ikisi yok ama bu olduğu için hani böyle bir sorunum var tube setlerinde. Tek bunu alabilirim. Buradaki minişlerin hiçbiri yok ama ben arkadaşlar Axolotl olarak bu pembe olanı istiyorum. Çünkü orijinal rengi ya. Bu sarı olanı çok beğenemedim ama buradaki şey çok güzel. Ee, bu gergedan çok güzel arkadaşlar. Ee, zaten üç tane tube seti var. Bir bu. Aynen bir bu, bir de bu. Tamam. Burada gene aynıları vardır. Şu köpek minişi çok güzel dediğim gibi. Burada setler var böyle. Gereksiz pahalı bunlar. Bu safari seti bu arada. Buradaki şey de çok güzel bu arada. Ee, ay gergedan. <laughs> Şöyle. Şu an var ya çıldırmalık arkadaşlar. Gene aynısı. Hepsi aynı mı bunların? Bir saniye bir altlara bakalım. Hepsi aynısı evet. Değil mi? Aynen. Bakın ikililerden ne kadar gelmiş bakar mısınız? Yani var ya şu an çıldırırım.
Çok güzel bu set. Bu kez kez bu seti konuşamadım. Ke- <laughs> Konuşamıyorum. Heyecanlandım. <laughs> Dilimi yuttum falan, neyse. Bu seti kesinlikle öneririm çünkü buradaki Wolfcat çok değerli bir miniş. Yani ee, çok pahalıya satılıyor şeyleri. Bu Axolotl da yeni mold olduğu için kesinlikle bence bunu alın. Tavsiye ettiklerim arasında bu var. Bunu alın. Bu çok güzel arkadaşlar. Gene bu Pop-Up Cat var burada. Bunu ben bir düşüneceğim. Belki alırım. Bunu tavsiye ederim ama burada dikkat etmeniz gereken şey kaplanın biraz dikkat ederseniz hani e, kafasıyla işte dediğim gibi vücudu birazcık farklı bir turuncu. O sizi rahatsız ederse almayın. Ben açıkçası bunun renklerini çok beğenemedim. Ama şey, şu teklilerdeki şey daha güzel. Adını unuttum ya. Fok balığı mıydı işte, anladınız. Bakın, onun yerine bunu almanızı tavsiye ederim. Bunun renkleri çok daha güzel. Bayağı bubble bu arada hepsi. Teklileri de göstereyim bu arada. Zaten onlar, ha, ikilileri zaten göstermiştim. Shark. Bu köpeği kesinlikle ilk almanız gerekenlerden biri bu. Çünkü arkadaşlar e, bakın şu üçü ilk. Nerede benimkiler? Ha. Bakın şu üçü direkt ilk, hani tükenirse eğer tükenecek olanlardan bunları direkt alırlar. Diğerleri kalır. O yüzden hani bunlardan istiyorsanız bunlara öncelik verin. Diğerlerini zaten sonra alırsınız. Ee, bunun şey olacağını sanmıyorum. Ama bu köpek, özellikle bu kedi aşırı popüler şu an. Yani en çok sevilen olabilir. Yenilerden. Size işte böyle göstereyim. Ay, bakın burada bu tırtıl, bu tırtıl da çok tatlı. Bu arada e, şöyle söyleyeyim, gerçekte çok daha güzel görünüyorlar ve çok daha tatlılar. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. Hani uzun zamandır online'dan, yani internetten bu işleri takip eden biri olarak, bu arada bu panda da çok güzel ama bunu sonra alacağım ben. Aynı zamanda bu atı da çok istiyorum. Ee, sonra alacaklarımın arasında bu birinci sırada. Bu at çünkü bayağı güzel bence. <laughs> Sevimli işareti var gibi, bakın sembolü var kalple. Aşırı şirin. Burada bir bulumuz var. Ondan sonra benim en beğenmediğim bu oldu. Yani bilmiyorum, bu kuş bence biraz garip. Biraz yapamamışlar bence. Ee, bu tavşan daha, bunu gerçekten görmeyi çok istiyordum. Ee, bu tavşan da biraz arkadaşlar böyle hani internette korkunç bulmuşlardı. Fandom'da. Yani birazcık gözleri çok pörtlek gibi ama aslında tatlı ve gerçekte gene daha tatlı dediğim gibi. Ama bir de biraz şaşıp bakıyor gibi, yani bilmiyorum. Ee, bu Otter'ı da, bu da susamuru Otter. Ee, bunu da kesinlikle öneririm bu arada. Bu da çok tatlı, en sevilenlerden arkadaşlar. Ben de Otter'ın moru olduğu için bunu hani sonra belki alırım. Şu an önceliğim değil. Daha çok ben de olmayan moldları istiyorum. Bir de hani işte bu tükenebilecek olanları, bunları alacağım. Bir de bu seti alacağım. Şimdilik bunları alacağım arkadaşlar. Bu kadar. Buradan da size göstermediğim yok diye düşünüyorum. Ben gene son kez bir şunları bir kontrol edeyim. Hani en iyisini almak adıyla. Yani en iyisini almak için e, göstermediğim yok arkadaşlar. Gerçekten size hepsini çektim.
Sonra teşekkür edersiniz. Şaka yapıyorum. Neyse arkadaşlar, o zaman bu minişlerin açılımında görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar, aldım, şu an inanamıyorum. Şu an bunun içinde kaç? üç, dört, beş adet miniş var arkadaşlar. En çok istediklerim, dediğim gibi öncelik verdim. Bunları aldım. Şu an aşırı mutluyum. Bebeklerimi evine götürüyorum. Arkadaşlar bugün olmasa da yani e, açı, tanıtımlarını ya bugün çekmeye çalışacağım ama bugün bir yere daha uğramam lazım. O yüzden hani bilmiyorum ama neyse yani sonuç olarak çekeceğim. Hani ya bugün ya yarın zaten atarım. Çektikten hemen sonra montajlarım. Arkadaşlar aşırı mutluyum gerçekten. Uf ya. Neyse öyle. <laughs> Maskotumu şey çantama koydum. Ee, kaybolmasın diye. Aslında içine de atabilirdim. Poşetin de neyse arkadaşlar, o zaman hadi eve gidiyorum şimdi. Ay aman eve demişim yani, işte gitmem gereken bir yer var. Oradan sonra eve geçeceğim. Umarım bugün çekebilirim. Bugün çekebilirsem süper olur. Ee, görüşmek üzere <laughs> o zaman. Ay.